Türkiye'nin dergilerini ve dergiciliği konuştuğumuz mecmuada konuğumuz Aykut Nasip Kelebek. Kendisiyle genel yayın yönetmenliğini yaptığı Olağan Şiir Dergisi'ni konuşacağız bugün. Aykut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Olağan Şiir Dergisi'nin otuz beşinci sayısı yeni çıktı e, diyelim.
Evet.
Ona birazdan değineceğiz. Son sayının da içeriğinden e, bahsetmek isteriz ama e, Mart-Nisan iki bin on sekizde merhaba dediniz. İlk sayınız o zaman çıktı.
Evet.
İki ayda bir yayınlanıyorsunuz. Böyle kısaca e, söylemek gerekirse.
Evet.
Şimdi bir derginin içine girmeden önce kabaca ya da daha doğru bir ifadeyle kısaca bize Olağan Şiir'in neden çıktığını anlatır mısınız? Bu, şi-, bu dergi niye var? Bir sürü şiir dergisi var. Bir de siz niye dergi çıkartıyorsunuz diye sorarlarsa diye ben sorayım.
Eyvallah. O- Olağan Şiiri Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde çıkarıyoruz. Şu an bizim beş tane dergimiz var. Dil ve Edebiyat, Hakemli Dergi, Olağan Şiir, sonra kardeş dergimiz Olağan Hikaye çıkmaya başladı. Ve en sonunda Kardelen isimli bir çocuk e, dergisi çıkarmaya başladık. Biz iki bin on sekiz başları, iki bin on yedi sonları gibi zaten bizim o zaman da yazdığımız ana dergimiz, merkez dergimiz Dil ve Edebiyat dergisiydi. Dil ve Edebiyat dergisi artık şiir anlamında, e, poetika anlamında bize yetmemeye başladı. Nicelik anlamıyla söylüyorum. Yani etrafımızda e, çok sayıda yazan, çizen şair arkadaş vardı. Şiir üzerine yazan, şiir üzerine değerlendirmeler yazan arkadaşlar vardı.
Bunlar genç şairler.
Genç şairler, yani ciddi anlamda bir e, genç şair topluluğu vardı. Artık Dil ve Edebiyat'ın sayıları e, bizim mevcut genç şairlerimizin sayısını karşılamaya yetmeyecek durumdaydı. Bizim Dil ve Edebiyat dergimizin yayın yönetmeni, e, şair, e, hocamız Zafer Acar o zaman bizim yeni bir dergiye ihtiyacımız olduğu fikrini ortaya kattı ve e, ortaya koydu ve e, yeni bir dergi çıkarmamız gerektiğini düşündü.
Hı.
Olağan Şiir ismini e, ortaya attı. Derginin de isim babası kendisi. E, bu derginin genel yayın yönetmenliğini de e, gençlerin ağabeyi olarak e, benim yapmamı e, teklif etti. Ben de seve seve kabul ettim. Ve iki bin on sekiz Mart-Nisan ayı gibi dergiyi çıkarmaya başladık.
Ee, şimdi Türkiye'de şiir daha çok e, dergiler üzerinden gelişen bir tür.
Hı hı.
Bunu burada daha önce de konuk aldığımız dergiler konuşulurken de hep gündeme geldi. Bu bizim bildiğimiz bir mesele. Ee, Pek çok akım da e, dergilerden doğdu. O dergilerin isimleriyle anıldılar vesaire. Sizin e, belki akademik çalışmalarınız da aslında bu soruyu sormama beni sevk etti diyeyim. Sizin yüksek lisans teziniz Yönelişler Dergisi'nde Şiir ve Poetika.
Hı hı.
E, doktora teziniz de yine Türk şiirinde poetika, kur, kurucu poetikalar.
Kurucu poetikalar.
E, bu bağlamda yani sizin de hani kişisel olarak, akademik olarak da ilginizin olduğunu bilerek sorayım. Yani şiir dergiciliğinin diğer dergiciliklerden, diğer dergi pratiklerinden farkı nedir? Sizin gözünüzle bunu dinleyelim.
Ee, şiir dergileri esasen bir şair kuşağının yetiştiği, belirginlik kazandığı mecralar. Yani biz bugün e, Türk Edebiyatı tarihine baktığımız zaman sadece şiir dergiciliğiyle de kıyaslamayalım. Birçok akımın, birçok önemli şair yazarın edebiyat dergilerinde yetiştiğini görüyoruz ve edebiyat dergilerini bir edebiyatçının, bir şairin, yazarın yetişmesi yolunda olmazsa olmaz sorunlu bir mecra olarak değerlendiriyoruz. Az evvel sizin de bahsettiğiniz yüksek lisans tez konumu olan Yönelişler Dergisi mesela seksenli yılların önemli dergilerinden bir tanesi ve bugün günümüzde usta olarak kabul edilen birçok ismin, birçok şair yazarın da yetiştiği bir dergi konumunda. O dönemde seksenli yılların genç şair yazarları konumunda olan şair yazarlar bugün artık günümüzde e, usta olarak kabul ediliyor ve gençlerin her daim okuması gereken isimler olarak edebiyat tarihinde artık yerlerini almış durumdalar. Bizim de olağan şiir olarak aslında bir okul olma, bir ekol olma gibi e, bir işlevimiz bulunduğunu söyleyebilirim. Tabii bunun e, nihai anlamda kararını tarih verecektir. Edebiyat tarihi verecektir ama mesela ben kendi yazma deneyimime, deneyimime bakıyorum. Kendi daha önce yazdığım dergilere ve o dergilerin edebiyat tarihindeki yerlerine bakıyorum. Mesela biz Yedi İklim dergisinde yazmaya başlamıştım. iki binli yılların sonlarında Yedi İklim dergisinde yazmaya başlamıştım. Ee, yaklaşık otuz beş kırk yıllık bir dergi ve Türk Edebiyatı tarihinde oradan geçmeyen şair yazar, son dönem, son dönem Türk Edebiyatı'nda oradan geçmeyen şair yazar yok gibi neredeyse.
Araya girerek şunu sorayım. Yedi iklimden başka zikredeceğiniz dergiler var mı? Hem yazdığınız hem de okur olarak da siz yani e, olağan şiire katılmadan önce, e, olağan şiirin parçası olmadan önce siz hem okur olarak hem yazar olarak hangi şiir dergileriyle temas halindeydiniz?
Hı hı. iki binli yılların sonlarında Yedi İklim dergisinde yazmaya başladım. İlk şiir ve eleştiri yazılarım iki bin sekizde Yedi İklim dergisinde çıkmaya başladı. Bir dört beş sene kadar Yedi İklim'in mutfağında bulundum. Daha sonra Dil ve Edebiyat dergisinde yazmaya başladım. Hakeza onun da mutfağında bulundum. Arada da İtibar gibi, Bir Nokta gibi, e, Türk Edebiyatı gibi başka edebiyat dergilerinde yazdım.
Az önceki şeyi tamamlayayım mı?
Tabii ki. Tabii ben böyle araya girdim, siz devam edebilirsiniz.
Parantez. Hı hı. Tabii tabii. Ee, yani olağan şiirin de yapmaya çalıştığı şey bu. Yani yeni yetişen, yeni ortaya çıkan e, genç şairlere hem bir rehber olma işlevi taşımak istiyoruz, hem de bu gençlerin kendi çağdaşlarıyla, kendi dönemlerinde yaşayan başka ustalarla aynı sayfalarda bulunacağı yeni bir alan yaratma iddiasıyla ortaya çıktık. Ee, son geldiğimiz aşamada baktığımız zaman otuz beşinci sayıyı çıkarmış durumdayız ve derginin ilk sayısından son sayısına kadar baktığımız durumda da aslında Türk şiirine dair e, güzel bir yol haritasının, e, güzel seyredilebilecek bir Türk şiiri panoramasının ortaya çıktığını buradan bakınca görebiliyoruz.
Aslında şunu soracaktım ki siz bir nebze cevabını verdiniz. Yani Olağan dergisini, Olağan Şiir dergisini e, nasıl konumlandırıyorsunuz diye soracaktım. E, mealen de şunu kastediyordum aslında, kastedecektim. Yani bir polemik dergisi mi, hmm. bir e, düz bir şiir dergisi mi, e, şiire dair eleştirel e, dosyalarında olduğu bir dergi mi, şiir tarihine de yer veriyoruz hmm. gibi böyle bir e, konumlanmasına dair, yani yerine ve yurduna dair birkaç cümle neler söyleyebilirsiniz?
Olağan şiir, modern Türk şiirini bütün hatlarıyla kuşatmaya çalışan bir dergi.
Eyvallah.
Şimdi dergimizi biz her zaman e, şiirlerle açıyoruz. Yani o ayın e, önemli şiirleriyle, ön sayfalarda yer vermek istediğimiz şiirlerle açıyoruz. Şiir, şiir dergisinin zaten olmazsa olmazıdır ve şiirlerin mümkün mertebe e, görünür kılınmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra da bizim dergimizin ilk sayısından bu yana en önemli omurgalarından bir tanesi aslında o ay yaptığımız dosyalar. Yani otuz beş sayının yaklaşık otuz tanesi dosyalarla çıktı.
Hı.
Bu dosyalar arasında da en fazla önem verdiğimiz dosya tipi yakın dönemin, yeni dönemin genç şairleri hakkında yaptığımız dosyalar. Yani iki bin sonrasının e, belirginleşmeye başlamış, bir iki kitap çıkarmış genç şairlerle yaptığımız dosyalar aslında bugünden geriye doğru baktığımızda olağan şiirin en önemli yekününü tutan e, taraflarından bir tanesi konumunda.
Yine de bir denge söz konusu dergide. Yani biçimsel olarak dediğiniz gibi ben şunu fark ediyorum. Şiirler ön sırada. Bizim gene klasik dergicilikte önce bir dosyayla açarız e, dergiyi.
Evet.
Sizde düz yazılar, e, eleştirel yazılar, dosyalar derginin sonunda, önde şiir var. Bu bir biçimsel denge ama bir yandan e, genç şairler var. Bir yandan daha bildiğimiz, e, tanıdığımız, artık kamuya mal olmuş çok fazla şiiri, kitabı tanınan şairler var.
Evet.
O dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Şimdi bir dergiyi sadece gençlere ayırmak da bizce çok doğru bir yol değil. Sadece ustalara, bilinen isimlere ayırmak da doğru değil. Çünkü bugünün gençlerinin önemli bir kısmı, en azından belli bir kısmı esasen yarın, yarının şiirinin de ustalar arasında yer alacaklar. Ve işin bir diğer tarafına baktığımız zaman da ustaların o usta olma vasfını korumalarında, ustalıklarını sürdürmelerinde en önemli hususlardan bir tanesi de esasen genç şairlerle, genç şiirle ilişkilerini diri tutmaları. Yani bu ikisi arasındaki mesafe ne kadar dar olursa modern Türk şiirinin izleyeceği yol, ilerleyeceği güzergah da bir o kadar sağlıklı olur kanaatindeyiz. Dolayısıyla hem gençlere hem ustalara mümkün mertebe e, yer vermeye çalışıyoruz. Ve ikisini aynı denklemde, aynı sayfalar arasında bir araya getirmeye çalışıyoruz. Çünkü genç şairlerin ustalardan öğrenecekleri şeyler var. Ustaların şiirine bakmaları gerekiyor. Ustaların hayatı, şiiri, edebiyatı nasıl algıladığını görmeleri gerekiyor. E, işin diğer tarafından da ustaların da modern Türk şiirinin bugününe e, sağır kalmaları, kör kalmaları kendi poetik güzergahları açısından sağlıksız sonuçlar verecektir. Dolayısıyla ikisini mümkün, mümkün mertebe birbirine yakın tutmaya çalışıyoruz.
Sadece şiir değil, bütün sanatlarda geçerli aslında bu hani e, sanatçının gelenekle olan ilişkisi. Gelenekten kastım da ananeler, töreler değil. Kendisinden önceki birikim.
Hı.
E, bu geleneğin transferi içinde kuşakları birbirine yakın tutmanın tabii e, fiziki olarak da e, büyük e, avantajları olacaktır.
Tabii. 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 O dosyalar bahsinde de tabii genç şairlerimiz hakkında dosyalar yaptık ama az önce kurduğum bağlama ilave olarak bazı usta şairlerimiz hakkında da yer yer dosyalar yaptık yine.
E,
Mesela Ahmet Haşim modern Türk şiirinin kuruluş aşamaları açısından son derece önemli bir şair. Yani sadece şiiriyle değil, şiir hakkında bazı mülahazalar isimli e, poetik metniyle de günümüz Türk şiirinde son derece etkili olmayı başarmış bir isim. Onun hakkında dosya yapmıştık. Sezai Karakoç'un vefatının hemen ardından kendisi hakkında bir dosya yaptık.
bugünün ustası olarak Hakan Arslan Benzer e, dosyası yaptınız.
Ha, evet. Hakan Arslan Benzer hakkında dosya yaptık.
İşte genç şair olarak diyelim Raşit Ulaş'ı ben hatırlıyorum. En ilk sayılarda onun da dosyasını yapmışlarından biriydi.
Evet. Evet. İlk dosya konularımızdan biri Raşit Ulaş'tı.
Siz yani sağlam polemik, sağlam eleştiri, dürüstlük ve cesaretle, o biraz önce cesaret dediğim konu buydu. Siz neyi anlıyorsunuz? Bir de bu bugünün dergiciliğinde e, zor mu? kırklarda ellilerde polemik başkayken bugün başka bir anlama da geliyor olabilir. Yani o anlamda soruyorum.
Benim esasen iki binli yılların sonunda Yedi İklim dergisinde yazmaya başladığım yazılarda da e, hani o zamanki ilk gençlik yıllarımda da göstermeye çalıştığım bir edebi e, tavırdı bu. Yani mümkün mertebe yani ne gördüysem, e, bir eser hakkında ne düşünüyorsam onu dürüstlükle yazmaya çalışmak gerektiğini düşünüyordum. Bugün gelinen aşamada da olağan şiirdeki hem kendi yazılarımda o tavrı sürdürmeye çalışıyorum, hem de dergimiz kadrosundaki diğer genç arkadaşlara da daima e, bunu, bu yolu önermeye, tavsiye etmeye gayret ediyorum. Bir metinde mutlaka dürüstlük olmalı. Hele bir eleştiri metni yazıyorsanız e, sizin zihninizde o metne dair, o metnin müellifine dair e, fikriniz neyse onu dürüstlükle söylemeniz lazım. Ancak ne gördüysen e, onu söyleme konusu çok basit bir konu değil. Çünkü sonuç itibariyle bir edebi metin hakkında konuşuyorsunuz. O edebi metnin içerisinde sayısız paradigma var. O metnin sonsuz sayıda belki bileşeni var. Dolayısıyla o metnin hakkında bir hükümde bulunurken, o metnin hakkında okuyucuya e, kendi kararınızı, kendi fikrinizi açıklarken de onu mümkün mertebe teorik bir şekilde de temellendirmeniz gerekiyor. Yani çünkü ortaya koyduğunuz fikri poetik bir şekilde, e, teorik bir şekilde temellendiremediğiniz bir denklemde okur sizin söylediklerinize e, çok da ilgi göstermeyecektir, çok da ikna olmayacaktır. İşin diğer tarafına baktığımız zaman da bir edebiyat dergisinin mutlaka dinamik bir mecra olması gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka coşkulu, mutlaka e, kımıl kımıl, mutlaka ayakları yere basan bir mecra olması gerektiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla da bu hazırladığımız dosyalarda e, mümkün mertebe ne gördüğünü söyleyen, ancak bunu teorik bir şekilde temellendiren ve gündeme dair, şiir ortamına dair, Türkiye'deki edebiyat kamusuna dair fikirlerini özgürce ve temelli bir şekilde seslendiren e, bir alan yaratma çabası gidiyoruz.
Zorluğu var mı peki? Yani e, hem bu yazıları yazacak, bu aradığınız, arzu ettiğiniz eleştirelliği yazılarında gösterebilen bir kuşak var mı? Diyelim bir yazar havuzu Türkiye'de. Bunu e, bu kodu açabilen okur, bu eleştiriyi olgunlukla karşılayabilen yazar, şair. İşin zor kısımları buralar galiba. Oralar nasıl sizin gözünüzle?
Çok önemli bir konuya e, temas ettiniz. Teşekkür ediyorum. O konuyu da şöyle değerlendirebiliriz aslında. Şimdi dergiler bir okuldur diyoruz ya, dergiler bir okul, bir ekol olma e, çabası göstermelidir diyoruz ya. Aslında o yazıları yazacak arkadaşları, o, yazı, o yazıları yazacak, o sizin bahsettiğiniz şekilde geniş çerçeveli yazıları kaleme alacak arkadaşları da yine kendimiz mümkün mertebe yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani daha e, lise yılların, lise yıllarından itibaren yollarımızın kesiştiği e, şiir ortamında bir araya geldiğimiz arkadaşları belli okumalarla, e, belli kuramsal yönlendirmelerle ve belli zihinsel ve kişiliğe dair yönlendirmelerle o sizin çektiğiniz düzleme doğru getirmeye çalışıyoruz. Zaten bizim dosyalarımızda yazan arkadaşlarımızın belli bir kısmı da bizim ta lise yıllarından beri, belki bir kısmını ortaokul yıllarından beri tanıdığımız arkadaşlar arasından çıkıyor. Tabii şiir ortamında yine bizim e, kendi şiir okulumuz dışında yetişmiş son derece başka önemli arkadaşlarımız da var. E, memleketin farklı yerlerinde yaşayan ve edebiyat dergilerine destek veren, edebiyat de, merkezdeki edebiyat dergilerine şiirleriyle olsun, yazılarıyla olsun katkı veren, ciddi anlamda entelektüel olarak kendini yetiştirmiş arkadaşlarımız var. Zaten onlarla bir şekilde kendi, e, birbirimizi buluyoruz. Bir şekilde yollarımız kesişiyor. Kendilerinden o anlamda destek alıyoruz ve dosyalarımızda da hem bizim kendi şiir okulumuzdan yetişmiş olan genç arkadaşlarımız hem de farklı edebi çevrelerde yetişmiş arkadaşlarımız bir araya geliyor. Tabii bunun bir zorluğu şu, mesela bazen hazırladığımız dosyalar çok fazla tepki çekebiliyor. Yani çünkü hakikaten biraz belki cesaret gerektiren, belki sizin az önce söylediğiniz gibi risk içeren bazı konular, bazı kişiler hakkında da dosyalar yapıyoruz. Onlar hakkında zaman zaman sosyal medyada olsun, yazılı medyada olsun zaman zaman eleştiriler çıkabiliyor ya da dedikodu yoluyla tarafımıza ulaşan bazı değerlendirmeler olabiliyor. Bunları elbette değerlendiriyoruz ancak e, işimizi en iyi şekilde, en doğru şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Gelen eleştirileri de bu işin olmazsa olmaz bir doğal parçası olarak karşılıyoruz. Dolayısıyla da e, hem dosyalarımızı az önce söylediğim minval üzere hazırlamaya devam ediyoruz. Hem de bize gelen eleştirileri de bizim dergimiz bağlamında dikkate değer yönleriyle değerlendirmiş oluyoruz.
otuz beşinci sayıdan bahsettik biraz önce, son sayınız. E, dosya konunuz acemiliğe karşı tezler.
Evet.
E, bir tür aslında ustalıkla alakalı olduğunu e, düşündüğümüz bir dosya.
Evet.
E, Türk, e, bu Türk şiirinde ustalıktan mı bahsediyorsunuz? Acemiliğe karşı tezlerle neyi kastettiniz? Şu e, son sayınızın e, ne diyelim dosya konusunu bir de sizden e, analitik bir şekilde dinlemek isteriz.
Ustalık modern Türk şiirinin en çok konuşulan konular arasından bir tanesi. Tabii ustalık sadece tek başına konuşulan bir konu değil, acemilik kavramıyla beraber konuşulan bir konu. Hatta e, modern Türk şiirine dair değerlendirmelerde usta şair gibi, acemi şair gibi, hatta zaman zaman genç şair, yaşlı şair gibi ifadelerin sıkça kullanıldığına şahitlik ederiz. Bizim bu konumu, dosya konumuzun da çıkış noktası esasen Turgut Uyar'ın modern Türk şiirinin en e, meşhur yazıları arasında yer alan Korkulu Ustalık ve Efendimiz Acemilik yazıları. Turgut Uyar o yazılarda acemiliği savunuyor. Şairin e, acemi kalması gerektiğini, hep yeniden başlaması gerektiğini iddia ediyor. Hatta şöyle bir benzetmede de bulunur. Yani eline bir e, taş aldın, onu yontmaya başlayacaksın. Tam şekil vermek üzereyken onu bir kenara bırakacaksın ve yeniden başka bir şey inşa etmeye başlayacaksın gibi bir metafor kullanır. Biz e, tabii bu Turgut Uyar'ın çizdiği denklem biraz da şairin kendi geleneğine ve şiir geleneğine de biraz sırtını dönen bir tavır. Biz burada ustalığı öne çıkarıyoruz. Usta çünkü yaptığı işe her şeyiyle vakıftır. Yaptığı işin her yönünü bilir. Hem kendi geleneğini bilir, kendi kişisel geleneğini bilir ve sahiplenir. Kendi geleneğine sırtını yaslar. Hem de yaptığı işin bütün bir geleneğini göz önünde bulundurarak hareket eder ve e, esaslı bir usta modern şiirin, modernist şiirin dogmalarından da kendini uzak tutar ve e, modernist şiirin dogmalarıyla da esasen mücadele eder ve savaş verir onlarla. Biz bu dosyada şairin ustalığını savunuyoruz. Usta kalmak gerektiğini, şairin kendi yaptığı işin her yönüne vakıf olması gerektiğini, hem kendi kişisel geleneğini hem de bütün bir modern Türk şiirinin geleneğini göz önünde bulundurması gerektiğini iddia ediyoruz. Çünkü acemilik dediğimiz şey esasen biraz hep yeniden başlamak işidir ve acemi kalmanın önemini, gereğini savunanlar hep yeniden başlarlar ve kendi oluşturdukları daha önceki eserlerden de yeterince yararlanamazlar ve bir çeşit yenilik e, hastalığıyla, yenilik için yenilik hastalığıyla hareket ederler. Bu da en nihayetinde çıkışsız bir yoldur ve bizim e, sanattan anladığımız şeyi esasen biraz rayından, rotasından çıkaran bir yaklaşım biçimidir.
Ee, anladığım kadarıyla da dosyayı siz bu an, anla, bu minvalde e, oluşturdunuz.
Evet.
Yani hem e, şimdi siz burada hem derginin mutfağından biri olarak konuştunuz, biraz da akademisyenliğin getirdiği, aslında iyi de oldu. Akademisyenliğin getirdiği o kavramsal dokunuşlar da e, bize yansıdı. E, bir, bir anlamda dosyaya dair de kafamızda net bir, e, şimdi bir fotoğraf var. Daha fazlası için e, okumak gerekecek.
İnşallah.
Son olarak şunu sormak istiyorum kısaca. Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde çıkıyorsunuz. Saydınız, başka dergiler de var. Olağan Hikayeyi de yine biz e, burada e, konuk etmiştik.
Hı.
E, bunlar iyi işler, iyi çabalar. Bir S T K, bir dernek bünyesinde çıkmanın bir avantajı veya zorluğu var mı? Yani bu dernek bünyesinde olmak sizi bir yerde e, engel, bazı böyle hukuki olabilir, bürokratik olabilir, engeller mi oluyor? Yoksa aksine e, da, daha geniş kitlelere ulaşmak anlamında bir hareket alanı da açıyor mu? Son olarak kısaca size bir de bu hani bir S T K bünyesinde çıkmanın anlamını e, dinleyelim sizden.
Yani biz şimdiye kadar Olağan Şiir dergisini çıkaranlar olarak Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde bu işi yapıyor olmanın daima organizasyonel anlamda avantajlarını yaşadık. Herhangi bir e, dezavantaj, dezavantajıyla karşılaşmadık. Çünkü orada ciddi anlamda bir iş bölümü var. Yani kimin hangi işi yaptığı belli. Mesela ben Olağan Şiir'i e, hazırlamakla yükümlüyüm ve bu derginin dağıtımıyla, reklamıyla, e, bir takım başka operasyonel taraflarıyla ilgilenmek durumunda kalmıyorum. Tanıtımından sorumlu bir birim var.
Pratikte pratikte bunları başka dergilerde aynı zamanda genel yayın yönetmenin de yaptığına şahit oluruz.
Dağıtımından sorumlu bir birim var. Tabii. Tabii.
Galiba onu kastediyorsunuz biraz da.
Tabii yani birçok dergiyi çıkaran arkadaşımız derginin hem editörlüğünü yapıyor, bazıları hem grafikerliğini yapıyor, hem reklamcılığıyla uğraşıyor, hem dağıtımıyla uğraşıyor.
Hem reklamcılığı, reklamcılığını yapıyor.
Başka operasyonel zorluklarıyla göğüsleş, karşı karşıya kalmak durumunda kalıyor, onları göğüslemek durumunda kalıyor. Çok şükür bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani sıkıntımız yok. Bu da ekstra zaman kazanmak anlamına geliyor ve Olağan Şiir'i de e, bu S T K bünyesinde, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde çıkarıyor olmanın verdiği o zihinsel rahatlığı yaşıyoruz ve onun bize sağladığı e, zaman genişliğinin avantajlarını yaşamış oluyoruz. E, tabii işin bir de dışarıya bakan tarafları var. Sonuçta bir dergi çıkarıyorsunuz ve bu derginin mümkün mertebe yayılması, okura ulaştırılması gerekiyor. E, tabii bu söylediğiniz beş derginin de kendine ait her birinin farklı farklı zorlukları var. Dil ve Edebiyat Derneği de bu derginin okur boyutuyla çok ciddi bir şekilde ilgileniyor. Okura aktarılmasında e, ciddi anlamda yardımcı oluyor. Tabii ben böyle biraz e, O işin olağan şiir cephesinden konuşuyorum ama e, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin aynı zamanda da mutfağındayım. Orada yönetim katında da e, bazı şeylerim var, e, pozisyonlarım var. E, yani içeriden de bir bilgi olarak söylemiş olayım. Mutlaka bir derginin ya da herhangi bir yayının ciddi bir e, kurum içerisinde çıkıyor olması her zaman çok ciddi bir avantajdır. Yani tabii amatör e, ruh önemlidir ki biz bu amatör ruhu olağan şiirde ya da başka dergilerimizde de diri tutmaya çalışıyoruz. Ancak e, daima büyük kurumların varlığı edebiyat yayınlarına, kültür sanat yayınlarına ve faaliyetlerine ciddi anlamda güç verir ve onların daha geniş okuyucu ve dinleyici topluluklarıyla bir araya gelmesinde ciddi bir pay sahibi olur.
Aykut Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Olağan Şiir Dergisi'ni e, hem mutfağından biri olarak, genel yayın yönetmeni olarak hem de biraz önce de vurguladım, biraz da e, akademisyen kimliğinizin de e, bu söyleşide etkilerini de gördük. O da e, dergiciliğin de kuramsal taraflarını anlatmak açısından Türkiye'de dergi çıkarmanın da ne anlama geldiğini bir hoca gözüyle de dinlemiş olmak e, bizim için faydalı oldu. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Mecmuada konuğumuz Aykut Nasip Kelebek'le Olağan Şiir Dergisi'ni konuştuk. Başka bölümlerde başka dergilerle görüşmek üzere.